Efendim YouTube kanalıma hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi sizinle çok keyifli bir konuyu konuşacağız ama videonun başında izlediğiniz refleksoloji hareketlerini sizlere detaylı bir şekilde videonun altına yazıyor olacağız. Sevgili Uğurcuğum ve İsmail'cim bu işi hallediyor olacaklar. Bunu mutlaka deneyin, çok faydasını göreceksiniz. Metabolizma hızlandıran noktalarımız var. Akupunktur hani uygulanıyor ya kilo vermek için. O noktaları buluyoruz ve masajla metabolizma hızımızı artırabiliyoruz. Bu konuyla alakalı daha sonra uzun bir video çekeriz. Ben böyle keyifli bir giriş yapmak istedim. Ama asıl gelelim konumuza. Ah Nazocuğum, vah Nazocuğum. Kiloyu verdiriyorsun, iyi hoş da biz bunu nasıl koruyacağız? Evet efendim. Biliyorsunuz koruma döneminde en çok hoşunuza giden şey elinizde bir liste olması. Ama beni tanıyan danışanlarım da bilirler ki ben koruma listesi vermiyorum. Neden vermiyorum? Zaten sen kilo verme süreci içerisinde bunu öğrenmiş olman lazım. Yani benim her zaman size söylediğim sürdürülebilir beslenme, bununla birlikte bu işi öğrenmiş olma. Zaten senin vermiş olduğun 20 kilonun hiçbir önemi kalmıyor. Neden mi? Çünkü sen sadece kilo verme odaklı ilerlersen, benim sana ekmek değişimlerini her geldiğinde anlatıyorum, meyve değişimlerini anlatıyorum, nasıl yapman gerektiğini sana anlatıyorum. Ama sen sadece oh kiloyu verdim, kurtuldum, bir daha buradan geçmem dersen finalde hüsrana uğruyoruz. O yüzden de kilo koruma diyeti vermiyorum ama bunu anlatıyorum size. Bu sürece geçmeden önce öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Hayatınızda hiçbir zaman hamburger yemeyeceğim hissi, pasta yemeyeceğim hissini çıkaracaksınız. Çünkü benim diyet listelerimde, hatta bence birçok meslektaşım listesinde diyet böyle katı diyetler değil. İşte örnek veriyorum, hadi gel bu hafta hamburger yiyebilirsin, bu hafta mantı yiyebilirsin, işte ne seviyorsan listene ekle diyoruz. Aslında biz size orada korumayı öğretiyoruz. Çünkü ben listenizi düzenlerken bak diyorum bu hafta mantı var ama sen bunun önünde ve arkasında ne yemen gerektiğini ben sana anlatıyorum. Bunu iyi dinle. Siz bunu belleğe atıyorsunuz ve ben size işte hedef kilonuza, ideal kilonuza ulaştırdıktan sonra %80, %20 kuralı diye bir şey var koruma diyetinde. %80'lik kısım 5 günün, yani diyet haftanın 7 günün 5 günü içerisinde sağlıklı beslenmeye devam ediyorsun. Haftanın 2 günü de 2 öğününde de sevdiğin bir şey yiyorsun. Ha, bunu yapmak zorunda değilsin. Belki sen bu işi çok güzel öğrendin. Haftada bir gün kaçamak yapmak istiyorsun. Bir öğünde sıkıca yiyorsun. İşte güzel bir menü yiyorsun. Üzerine tatlını yiyorsun. Ve sen bu şekilde diyetine devam ettiriyorsun. Bu şekilde olduğu zaman görüyorsunuz ki tartınız hiç oynamıyor. Hatta benim birçok danışanım koruma döneminde çok güzel kilo veriyor. En azından Ne yapacağım ben şimdi? Hep bu disiplinle mi ilerleyeceğim? Evet arkadaşım, bu disiplinle ilerlemek zorundasın çünkü metabolizma diye bir gerçek var ve sen bu gerçeği ya işte diyetisyene gittim, yağlarımı aldırdım, midemi küçülttüm, bir daha kilo almayacağım düşüncesindeysen başta başaramıyorsun bu işi. Senin bakış açının değişmesi lazım. Koruma diyetine geldiğiniz zaman da yaptığınız diğer hatalardan biri diyetisyeninizi tamamen unutuyorsunuz arkadaşlar. Yani hatta şey derim ben danışan, ya hiç mi özlemiyorsun beni yani en kötü bir kahve içmeye gel diye. Çünkü koruma döneminde ücret almıyorum. Bu sizi biraz daha motive etmek için. Ya işte benim param var, pulum var, beni parayla motive edemezsin diyenler var ama oluyorsun, motive oluyorsun. Para herkesi motive eden bir şey çünkü. O yüzden de koruma döneminde ben ücret almıyorum ve diyorum ki diyeti bıraktık artık, ideal kiloma geldim. Önce haftalık periyotlarla, sonra 2 haftalık periyotlarla, sonra aylık, sonra 3 aylık. Zaten ben seni 3 ay o kliniğe koruma amaçlı sokarsam ve tartını almaya devam edersem sen bu işi çok ciddi öğrenmiş oluyorsun. O yüzden diyetisyenlerinizle ideal kilonuza geldikten sonra talepleriniz bu yönde olsun. Sizi ziyaret etmek istiyorum, bu tartıya çıkmak istiyorum ve beni takip etmenizi istiyorum. Onlar da eminim seve seve sizlere vakit ayırıyor olacaklar. Hatta size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben 7 gün, yani şu an 5 gün çalışıyoruz ama bu 5 günün ciddi bir süresini koruma danışanlarıma ayırıyorum ki araya sıkıştırıyorum, mutlaka tartısını alıyorum, onu motive etmeye çalışıyorum. Yani ben sizin ömür boyu diyetisyeniniz olabiliyorum. Kendime bu kadar övdüğüm yeter. Devam ediyorum. Şimdi efendim bir diğer konu da şu. Biz sizin diyet listelerinize işte şunu şunu yemeniz gerekir diye anlatırken örnek veriyorum ekmek muhabbeti. O kadar sinir bozucu bir konu ki yani. Ekmek yazmışsın yemeyeceğim. Niye yemiyorsun? Diyetteyim, diyette ekmek yenmez. Al sen biliyorsan bu işi kendin yap. Yani biz orada ekmeği yazıyorsak mutlaka bir bildiğimiz var. Biz uzmanız yani bu işin uzmanıyız. 5 yıl okumuşuz. Bir dünya tecrübe yaşamışız. Yani senin burada ekmeği kesiyor olman, çok sıkı diyet yapıyor olman aslında finalde seni çok kötü bir yola götürecek. Hep şunu söylerim ben danışanlarıma. Bilinçli ve benimle ilerleyenin kilo alma, geri alma süreci çok yavaş. Ama benim yazdığım diyet listesinde çok katı diyetler yapanı finalde patlaması korkunç. Tıkanırcasına yiyor, kontrolden çıkıyor ve hep şunu duyarım. Söz veriyorum Nazocuğum, ipin ucunu kaçırdım, toparlayayım geleceğim. Gelmez, hayatta gelmez. Çünkü bir kere motive gitti, bir kere midesine çok ciddi unutturdu o tatları tekrardan damak tadına kodladı ve dedi ki ya ben bunu unutmuştum ama özlemişim. Ye arkadaş. O yüzden ne yapıyoruz? Çok katı, çok sıkı diyetleri asla uzun uygulamıyoruz. 2 günlük şok diyet yapmışsın, sıvı beslenmişsin, başım üstüne. Kabul ediyorum. Zaten bunu ben de uyguluyorum. Ama senin normalde kilo verme sürecinin %90'ı zaten sağlıklı beslenme odaklı olmak zorunda. İnanılmaz şeyler duyuyorum. Geçen bir yerde duyduk. 21 gün boyunca sıvı besleniyor.
Delirmişsiniz. Yani 21 gün boyunca sıvı beslenmek nedir arkadaşlar? Çiğneme refleksini kaybediyor. Ne olacak? 21 günde 15 kilo vermiş, reklam boy boy karşımıza çıkıyor. Versin, 1,5 ay veriyorum. 1,5 ay. 1,5 ay sonra o 15 kiloyu almasın. Ben de karşınıza çıkıp mesleği bırakayım demeyeceğim. <laughs> Allah korusun. Böyle yapalım. Şimdi efendim bu yüzden ne yapıyoruz? Hemen toparlayayım. Çok katı diyetler yapmıyorsun. Korumaya geçtikten sonra yani diyetin boyunca ve bunu bu şekilde devam ettirmiyorsun. Pasta da yiyebilirsin. Girdiğin günde house partilerinizde kaçamaklar da yapabilirsin. Önün arkasını dengeleyeceksin. Bir de şunu söylemek istiyorum. Öğlen işte gittin house partinde şey yaptın. Sıkı bir tabak yedin. Böyle işte keki, poğaçası, çeşitli tatlısı. Akşam eve geldiğin zaman bilinçli davranacaksın. Yoğurtlu bir salata, içine kereviz rendele, kabak rendele, mis gibi karnını doyur. Çorban varsa çorba salata yap. Minik bir porsiyonda et, protein almak istiyorsun. Etin yanına salatasını yap. Ama ne yap? Karbonhidrat kaynaklarını bir tık azalt. Niye? Zaten bir dünya koca bir tabağı yedin. Bu seni zaten hep dengede tutacak. Yani hayatın kuralı bu arkadaş. Aldığın kalori, harcadığın kalori. Bu kadar basit. Yani sen bu dengeyi sağlamadığın sürece kilo almak zorundasın. Ne sen suçlusun, ne ben suçluyum, ne yediğim besin. Yani bunun mantığından dışarı çıkmayacaksın. Bir de ben her zaman ne derim? Pozitif olacaksın. Vah tüh, vay arkadaş ya kilo alırsam, işte ben ne yaparım, insanlara rezil olurum. Zaten bana dediler ki versen ne olur, sonunda alacaksın. Vallahi böyle düşünürsen alırsın. Yani böyle düşünmeyeceksin. Diyeceksin ki ben muhteşem bir başarı örneğiyim arkadaş. Muhteşem başardım ve finalde de bu işin sonu muhteşem olacak. Bu yüzden sizin finalde istediğim şey motivasyonunuzu yüksek tutun. Çünkü sen muhteşem bir şeyi başardın. Muhteşem bir başarı sağladın. Hep bunun bilincinde olacaksın. Kendinle gurur duyacaksın. Egon yükselsin, canın sağ olsun. Çünkü sen bunu hak ediyorsun. Onun dışında söylemek istediğim başka bir konu yok. Yani bu dört ana başlığa siz dikkat ettiğiniz zaman koruma döneminiz çok fazla keyifli olacak. Ha dur, kapatmayalım. Bir de su konusu, bunu bence hiç konuşmaya bile gerek yok. Arkadaş, içmen gereken su neyse, sana diyetisyen neyi öğrettiyse, bakın detoks suyu falan demiyorum. Normal saf suyu, bundan bahsediyorum. Ne kadar dediyse günlük hayatında bunu içmek zorundasın. Ama o gün çok yedim, gittim 5 litre su içtim. Hiç de bir şey olmaz, ödemden gezersin ortalarda. O yüzden detoks sularıyla yaşamayın, bitki çaylarıyla yaşamayın, kendinize es verin. Hatta ben koruma bittikten sonra danışanlarıma diyorum ki hızlıca hayatınızdan o yeşil çaylarınızı bir çıkarın. 2 hafta bir dinlenin. Sonrasında yavaş yavaş koymaya başlarsınız. Çünkü muhteşem bir mekanizma var vücudumuzda, muhteşem bir sistem var. Bu yüzden de bu sistemin düzgün çalışabilmesi için de her şeye çok alışmasına izin vermeyin.
Protein ağırlıklı besleneceğim, yanlış yapıyorsun. Karbonhidratı keseceğim, yanlış yapıyorsun. Yağdan zengin besleneceğim, yanlış yapıyorsun. Çünkü vücudunun üçüne ihtiyacı var. Detoks suyu içmem gerekiyor, yanlış yapıyorsun. Ne yapacaksın? Bir bütün halinde haftalık 2 gün yürüyüş, doğru su tüketimi, diyetisyenini unutmamak ve finalde yaptığın kaçamağa büyük ceza vermek yerine toparlamayı öğreneceksin. Ne yapalım? Kapatalım. Hadi bakalım efendim. Bence çok keyifli oldu. Bence çok güzel oldu. Hızlıca sizleri sıkmadan anlatmak istiyorum. YouTube videolarımın devamı gelmesi için ne yapıyorduk? Öncelikle abone oluyorsun, yorumlarını yazıyorsun, like ediyorsun ve beni hiç yalnız bırakmıyorsun. Haydi kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Nazan yine hep buralarda olacak inşallah. Görüşmek üzere.